Şimdi Malazgirt'in tabii ki e, en fazla konuşulan, tartışılan yönlerinden bir tanesi de birçok yönüyle tabii ki tartışılıyor ve e, konuşuluyor. E, ama e, Malazgirt'in ittifak bileşenleri, Ma- Malazgirt'in bu anlamıyla karşıtlıkları, yani karşıdaki ittifaklar, bu taraftaki, e, bizim tarafımızdaki ittifaklar meselesi de bir e, tartışma.
Evet.
Ama nihayetinde Malazgirt için kendi tarihimizde kullanılan, literatürde de kullanılan, kendi tarihimizde kullanılan e, ifade Anadolu'nun kapılarını Türklere açan e, savaş, Anadolu'nun Türkleşmesinin tarihteki en önemli sıçrama eşiği. Katılır mısınız?
Evet.
Siz de böyle bakıyor musunuz?
Şimdi bir iki tane konuda çünkü bileşenleri çok fazladır.
Hı hı.
Hanedanların bileşenleri çok olur.
Hı hı hı.
Roma şeyinde de Bizans e, ordusunda da peçenekler vardı.
Hı hı.
Bilmem kimler vardı.
Hı hı hı.
Hanedanlar tek bir büyük büyüdükten sonra, belli bir çekirdek şey büyüdükten sonra, belli alanı büyüdükten sonra, hakimiyet alanı büyüdükten sonra bileşenleri çoğalır hanedanlar. Osmanlı'da öyleydi.
Tabii.
Her türlü milletten insanlar olur.
Tabii.
Ee, şimdi e, Malazgirt'e gelindiği zaman e, Araplar da vardı, Kürtler de vardı. E, ondan çok öncesine dayanan ittifaklar falan da söz konusu. Mesela elimizde şeyin, e, efendime söyleyeyim, e, şeyin bir mektubu var. Osman Özgüdenli yayınladı bunu. Özgüdenli yayınladı, bunu buldu. Bunun metnini, Arapça mektubu. Tuğrul Bey bir şeyle, heyetle birlikte e, bu mektubu Bizans İmparatorluğu'na, dönemin Bizans İmparatorluğu'na gönderiyor bunu. Heyetin içinde Ravadi Emiri Vehsudan da var. Yani Kürt Revadiye emirlerinden Vehsudan da var.
Revadiye Emirliği bir Kürt emirliği mi?
Kürt emirliği, onun Kürt emirliği olduğunu zaten İbn-i Esir de söylüyor, diğerleri de söylüyor.
Hı hı. Tamam.
İbn-i Esir El-Kamil Fit Tarih'te Revadiye Kürtleri diyor. Revadiyeleri Kürtleri, Kürtler olarak nitelendiriyor. Burada diyor ki, biz diyor, Türkmenleri söylüyor, Deylemlileri söylüyor ve Kürtlerle Deylemliler çeşitli işte e, Türk topluluklarıyla, güçlü Türk topluluklarıyla Deylemliler ve Kürtlerle birlikte güçlendik diyor. Şey diyor, yani bir güç birliği yaptık ve bunlarla güçlendik diyor. E, mektup da burada. Göstereyim ben size orijinalini.
Tabii. Kamerayı tutabilirsiniz.
Yani mektubun Arapça tek nüshasını gösteriyorum.
Şöyle tutarsanız. Hı hı. Şu kamerayı tut.
Çünkü e, yani direkt e, o dönemin el yazısı olmasa bile daha sonra istihsah edilmiş tek nüshası bulunan E, burada zaten söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Deylem vel Ekrat diye Arapçasında da burada söylüyor. Şimdi buradan itibaren, buradan itibaren gelen burada ve burada bu şeyin elçili, elçiyle birlikte gönderdiği Revadi Emiri ki ona da Emir-i Celil, El Emir El Celil diyor.
Peki şunu sorayım.
Seçkin emir diyerek onun konumunu da belirtiyor zaten orada Vehsudan'ın e, onun konumunu da belirtiyor burada. E, şeyin e, oradan itibaren başlayan, oradan itibaren başlayan
Şöyle sorayım. Bir iltifaklar silsilesi var.
ittifaklar silsilesi burada bir, ikincisi şeye yürürken, e, burada Bağdat'a yürürken gene, Bağdat'a yürürken şeyde de geçiyor.
Hı hı.
Belli Kürt emirlik emirleri de yanına geliyor. Hatta şurada diyor ki bu şey kitabında Buğyetut Talep Fiter Kürtlerden de asker topladığını söylüyor Bağdat'a giderken.
Peki tam onu soracağım. Peki o, e, tam onu soracağım.
Şu şurada.
Size de e, diğer e, konuklarıma da. Şimdi biz tabii bazen şöyle hatalar yapabiliyoruz.
Yani geçmişte başlayan, yani burada evet mesela Süleymaniye bölgesinden bilmem hangi Kürt emiri veya işte şu Hezar Esp dediğimiz, Hezar Esp dediğimiz Kürt emirlerde ki Hezar Esp'in ismi bu Şerefname'de de yer alır burada.
E, evet, geçmiş evveli var dediniz. Soru şu. Soru şu. Şimdi Sultan Alparslan
Bu Şerefname'nin Farsçası.
hı hı,
Bunlar da birlikte hareket ettiler.
katılıyorlar.
Geldiler, katıldılar Bağdat'a yürürken.
Galiba zaten katılmak konusunda bir tartışma var mı?
Orada iki şey oldu, iki şey oldu. Bir birliktelik orada iki şey oldu. Çünkü iki tarafta Abbasi halifeliğine bağlıydı. Abbasi halifeliğine bağlılıkta bir ittifak oluştu.
Hı hı.
İttifak oluşturan Abbasi halifeliği. Bu anlamda.
Peki. Tamam. O zaman şöyle sorayım.
Bir de Malazgirt'teki birkaç şeyi söyleyeyim.
Ee, ha, esas o.
Malazgirt'te, Malazgirt'te de şöyle elimizde e, Kenz-ü Dürer ve Cami'ül Gurer var. Şeyin İbn-i Devadari. Burada diyor ki Kürt, Kürtlerden on bin kişi ve diğer başka topluluklardan şu kadar kişi buna e, geldiler, onlar da katıldılar diye açıkça burada söylüyor. Bakın. Fakat iştema'a ma'as Sultan Alparslan, İlk Aslan'ın yanına toplandı. Takdiru aşaretil alaf minel ekran. Yaklaşık on bin civarında Kürt toplandı diyor. Vel müştemi'adu min sairin nas. Ve diğer insanlardan bir topluluklar oluştu diyor. Geldi diyor.
Peki.
Bir de Miratuz Zaman fi Tarihil Ayan kitabı var. Sıbt İbnül Cevzi'nin yaklaşık kırk cilt eseridir. Hı hı. Bir kısmı basılmamıştır da henüz. Hı hı. Bunun en önemli nüshaları Topkapı Sarayı'ndadır. Ama başka yerlerde de vardır tabii. Çok nüshaları olan bir şeydir. Burada da e, aynı şekilde e, on bin civarında Kürdün Bakın. Ve kâne kad içtema'a ileyhi aşretu alaf minel ekrat. Kürtlerden on bin kişi onun yanında toplandı. Alparslan'ın yanında toplandı.
Yanında toplandı. Peki şunu e, e, şimdi e, hı hı,
Tabi Araplar da vardı. Halep'ten vesaire yerlerden gelen Araplar da vardı.
büyük bir çeşitlilik var.
Evet.
Şöyle e, Mustafa Bey, e, tabii biz
Ama ondan sonra, ondan sonra şimdi deniyor ya Türklere açıldı meselesi.
Eren Bey, e, şimdi
hı hı.
Evet. Yani çünkü Selçuklu Devleti Dandanakan Savaşı'ndan sonra İran platosuna tamamen hakim oldu.
Hı hı.
İran platosuna hakim olan büyük bir devlet olur artık. Büyük bir hanedan olur. Güçlü bir şekilde oradan Anadolu kapıları Kafkaslardan ve Bağdat'a kadar e, ciddi olarak Tuğrul Bey zamanında zaten bir hakimiyet tesis etti. Şeyden Malazgirt'ten sonra artık e, Selçukluların o anlamda, yani biraz önce İznik'e bin doksan beş, yani Türkler birkaç kere, e, çünkü şunu da söyleyeyim, Türkler alan hakimiyeti, coğrafi olarak alan hakimiyeti oluşturmaya elverişli.
Yani Anadolu'nun Türk yurdu olması kavramı böyle gelişti.
Çünkü böyle stepler ve bozkırlardan ana e, yurtları oluşuyordu. E, kısrağa veya ata bindiği zaman engelle, coğrafi engellerle pek karşılaşmadan sekiz yüz, dokuz yüz ya da bin kilometre, bin mil yol alabiliyordu.
Yol alabiliyor.
Dolayısıyla çok geniş bir alana yayılıp büyük alan hakimiyetleri oluşturabiliyordu.
Peki, şöyle devam edelim.
O yüzden büyük hanedanlar çıktı.
Açıkçası